Sevgili genç kardeşlerimiz, biliyorsunuz daha önce Diyarbakır'da ikamet eden ve bu sene üniversiteye ilk defa kaydını yaptıran arkadaşlarımıza yedi yüz elli T L'lik eğitim desteği vereceğimizin müjdesini vermiştik, ilan etmiştik ve on Ekim'e kadar online olarak sizden müracaatları almıştık. on Ekim'den bugüne incelemeleri tamamladık. Bize müracaat eden arkadaşlarımız arasından on bin yüz seksen beş arkadaşımız, bu sene üniversiteye yeni kayıt yaptırmış arkadaşımız bizden yedi yüz elli T L'lik eğitim desteğini almaya hak kazandı. Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun. İnşallah bugün arkadaşlarımızın bize bildirmiş oldukları İ B A N numaralarına yedi yüz elli T L'lik desteği yatırmış olacağız. Kampanya sürecinde arkadaşlarımızdan bize gelen Sayın Valim, ek yerleştirmelerde kayıt yaptıracak arkadaşlar ne olacak soruları vardı. İnşallah ek yerleştirmeler tamamlandıktan sonra yine sistemi açacağız. O arkadaşların da müracaatlarını alarak onlara da aynı şekilde yedi yüz elli T L'lik bu eğitim desteğimizi vermiş olacağız. Ben yapmış olduğumuz bu desteğin hayırlı olmasını, bereketli olmasını temenni ediyorum. Bütün arkadaşlarımıza iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılının hayırlı olmasını, arkadaşlarımızın başarılı olmalarını temenni ediyorum.